Arkadaşlar bugün Minecraft'ta koyun Shaun'u arayacağız. Arkadaşlar bakın evimin önüne bu şekilde koyunlar koymuşlar ve bu koyunları takip ederek bence koyun Shaun'a eksiğe ulaşabiliriz. Ama tek başıma takip etmeyeceğim. O yüzden Ali'yi çağırıyorum. Ali ile beraber bu koyunları takip edeceğiz. Ali şu kapıyı aç, Ali kapıyı aç, kapıyı kapıyı.
Aa, efendim Onur ya, ne oldu?
Ha, ne yapıyorsun ya, ne yapıyorsun?
Ya ne yapayım Onur ya, televizyon seyredecektim ya, ne oldu yine?
Şu etrafımıza bak, bak evimizin önünde ne var? Evimizin önünde bir sürü koyun var.
Oha ya Onur, bunları kim koydu acaba bizim evimizin önüne?
Aa, kim koydu biliyor musun? Senin en sevdiğin çizgi film ne?
E, Koyun Shaun'u izleyecektim ben de televizyona tam. Koyun Shaun mu acaba?
Ya bak evet, bunları koyun shaun koydu. Bak buradaki koyunları takip ederek koyun Shaun'a bence ulaşabiliriz. Ne diyorsun?
Oha Onur, o zaman ne yapalım biliyor musun? Gidelim ve Koyun Shaun'a gücümüzü gösterelim ya. Bizim evimizin önüne koyun koymuş ya.
Evet arkadaşlar şimdi bu koyunları teker teker takip edeceğiz. Çünkü bu koyunlar bize var ya kesin, kesinlikle ama kesinlikle koyun Shaun'u gidiyor götürecek. Bu arada arkadaşlar video başlamadan önce aşağı taraftan video like atmayı ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Evet şimdi Ali bu koyunları teker teker takip edeceğiz, tamam mı? Bak sakın gözünü dört ayırma ha.
Tamam tamam Onur. Bak ben her yere bakıyorum şu anda. Buralarda var mı acaba? Bakalım şöyle bir.
Arkadaşlar şöyle etrafa bakacağız, koyun Shaun'u bulabiliriz ama bütün koyunları takip ettikten sonra tabii bak bak koyunlar ormanın içine doğru mu gidiyor ya? Evet arkadaşlar koyunlar şu anda orman... Bir dakika, ne oluyor ya, bu koyunlar ormanın içine götürüyor bizi. Arkadaşlar takip edelim şu koyunlara bakalım. Hmm, Ali bak ormana geldik, görüyor musun? Orman... Aa domuz var.
Onur!
Domuz var. Ne oldu ne oldu?
Onur çabuk buraya gel. Bu ne böyle?
Oha bu ne böyle? Aman Allah'ım, koyun shaun exe portalı mı bu yoksa, ne diyorsun?
Onur bu ne böyle ya? Baksana yanında da bir yazı yazıyor bak. Sakın girmeyin yazıyor.
Aa arkadaşlar sakın girmeyin yazıyor. Bir dakika, burada da bir tane sandık var. Aa sandığın içi de bomboş. Aa bakın burada da koyun var. Aslında bu ko- Aa koyun yok oldu. Koyun yok oldu. İnanılmaz bir şey arkadaşlar. Koyun yok oldu bir anda. Aa, portalın içine girsek mi acaba ya? Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Ya Onur bence var ya asla girmeyelim Onur ya. Bak burada da sakın girmeyin yazıyor. Koyun Shaun içinde vardır bunu var ya, sana tuzak kurmuştur bak. Sakın girme Onur, sakın bak.
Aa arkadaşlar eğer portalın içinde koyun shaun varsa var ya şimdi gireceğim ha. Emin misin? İçinde mi bu portalın?
Ya Onur ya bilmiyorum, bence içinde olabilir. Baksana koyunlar burayı tarif ediyor işte.
Arkadaşlar o zaman bu portalın içine girmem lazım. Şu portalın bir de arkasına bakalım arkadaşlar. Ark Aa! Arkasında bir portal var bunun. Vay be arkadaşlar, neyse arkasına girmeyelim. Önden gireceğim şimdi. Etrafa bakalım bir koyun shaun burada mı? Yok, koyun shaun yok. Ali o zaman ben gidiyorum, hazır mısın?
Tamam Onur, o zaman bak sen var ya bir şey olursa bana haber ver, tamam mı? Sonra ben geleyim ve seni kurtarayım oradan, tamam mı Onur?
Tamam ben giriyorum. Hadi arkadaşlar portalın içine giriyorum. Allah! Girdim bakalım. Evet şu an portalın içindeyim. Görüşürüz Ali. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar şimdi portal dünyasına geldim. Aman Allah'ım arkadaşlar şuna bakın. Portala geldim, her yerde lav var. Aman Allah'ım, koyun shaun neredesin? Koyun shaun. Arkadaşlar koyun shaun burada bir yerde olabilir ama çok... Aha bir dakika arkadaşlar, burada bir yol var. Bakın yolu görüyor musunuz? Bu yolu takip edersem kesinlikle koyun Shaun'a ulaşabilirim. Ne diyorsunuz? Güzel bir yolmuş arkadaşlar. Evet bakın. Bakın buradaki sarı blokları takip edeceğim. Bu sarı bloklar herhalde beni koyun Shaun'a götürüyor. Baksanıza. Evet arkadaşlar şu sarı blokları takip edelim şöyle. Hoppala. Aa arkadaşlar burası nasıl bir dünya böyle ya?
Şuna bakın, her yerde lavlar var, görüyor musunuz? Aşağıya sakın düşmemem lazım. Düşersem var ya kesinlikle öldüm. Var ya kesin arkadaşlar, kesin aşağıya düşersem ölürüm. O yüzden bu parkuru iyi bir şekilde tamamlamam lazım. Şöyle hop şuraları geçtim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi sarı blokları takip edeceğiz şöyle arkadaşlar. Bakın sarı bloklar daha şu şekilde devam ediyor. Arkadaşlar burada kocaman bir şey var böyle, görüyor musunuz? Hemen şöyle aşağıya indim. Hoppala. Aha. Bak koyun shaun burada bir yerde olabilir. Ah arkadaşlar M E sesleri duyuyorum, bir dakika. M E diye sesler duyuyorum. Koyun sesleri duyuyorum, bir dakika. Hemen şöyle bir gidelim. Oh, abo.
İmdat! İmdat! Yardım edin! İmdat!
Oh imdat imdat yerler sesleri geliyor. Nereden geliyor bu sesler ya, bir dakika. Şöyle bir sağımıza.
İmdat! Yardım edin!
Oh koyun shaun, senin burada ne işin var?
İmdat ya, yardım edin ya. Onur, e, sana gizli işaretler göndermiştim. Aferin. Almışsın gizli işaretleri. Aferin Onur ya.
Arkadaşlar sen koyun shaun mısın?
Evet, ben koyun Shaun'um. Beni kötü kalpli birisi buraya hapsetti Onur. Beni buradan çıkartman lazım. Acil. Bak ben kıramıyorum bunları içinde olduğum için. Sen dışarıdan kırabilirsin burayı. Kır burayı.
Arkadaşlar koyun Shaun'u gördünüz mü? Bir hapishanenin içine koymuşlar. Bir dakika, hemen bunları kıracağım ve seni kurtaracağım koyun shaun. Sakın merak etme. Arkadaşlar şöyle bir etrafa bakalım. Hiçbir şey de yok. Ben bunu elimle nasıl kıracağım ya? Iıı, elimle kırmak gerçekten çok zor ama deneyeceğim. Iıı. Kır.
Onur ya, beni buradan kurtarman lazım ya. Gerçekten kaç gündür aç ve susuz kaldım burada var ya. Çok kötü haldeyim. Aşırı kötü haldeyim.
Ee, koyun shaun merak etme, seni kurtaracağım dostum. Ee, arkadaşlar bunu nasıl kıracağım, nasıl kıracağım, nasıl kıracağım? Arkadaşlar burada bir yerde kazma olması lazım ya. Nerede bu kazma? Şuraya bir... Oha, kazma burada. Biri burada kazmasını unutmuş hem de. Aha arkadaşlar şu kazmayı aldım. Koyun shaun hazır mısın? Kurtaracağım şimdi seni.
Hazırım Onur, hazırım ya. Hadi kır bakalım.
Evet arkadaşlar şimdi koyun Shaun'u şöyle kurtarıyoruz. Aa, şöyle kapıyı kırayım.
Oha.
Aa, gel bakalım koyun shaun, gel, hoş geldin.
Hoş buldum Onur ya. Gerçekten çok teşekkür ederim var ya. Sen olmasan gerçekten bu dünyada kaç gündür hapsolmuştum. Onur ya, bir şey diyeceğim. O kazma benim kazamdı. Onu geri alabilir miyim senden?
Al bakalım. Şimdi beni takip et, seni şehre götüreceğim. Ama bir parkur var. O parkuru tamamlamamız lazım, tamam mı?
Tamam. Tamam Onur ya. Şey, e, at bakalım kazmamı. Kazmamı atmadın bana hala.
Evet.
Ha?
Evet arkadaşlar.
Aferin. Onur ya, bir de şurada bir şey diyeceğim ya. Şu kafesin içinde şurada sağ tarafta bir eşyam olması lazım. Onu alır alır gelir misin ya kafesin içinde?
Aa tamam koyun shaun alırım tabi. Arkadaşlar koyun Shaun'un eşyası kalmış burada. Hmm, nerede bu eşyası acaba ya? Şurada bir yerde olabilir arkadaşlar koyun Shaun'un. Ee, koyun shaun.
<laughs>
Aa kapatmış. Kapıyı kapatmış. Aa!
Onur, seni bu tuzağa çekmek çok basit oldu.
Koyun. Aa, sen koyun shaun değil misin yoksa koyun shaun exe misin? Sen koyun shaun musun yoksa koyun shaun exe misin? Çıkart beni buradan hemen.
Onur, ben koyun shaun X'iyim ve senin işini bitirmek için böyle bir yola başvurdum. <laughs> Hadi ben gidiyorum, sen de bu var ya bu dünyada kendi başına takıl bakalım. Şöyle kazmayı da şuraya atayım da kimse alamasın.
Ya koyun shaun çıkart beni buradan, çıkart beni.
<laughs>
Arkadaşlar tuzağa düştük, tuzağa düştük. Vallahi da billahi da tuzağa düştük, görüyor musunuz? Koyun Shaun'u kurtardım ama o da beni geri bu tuzağın içine sürükledi. Nasıl çıkacağım bu kafesten, nasıl? Ya arkadaşlar ne yapacağım ben, bana bir yol gösterin, hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada video like atın ki buradan çıkmaya çalışayım. Like atın o yüzden videoya. Nasıl çıkacağım ben yoksa? Of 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 of, aman Allah'ım, kaldım vallahi burada ya, kaldım burada. Ne yapacağım ben şimdi ya, ne yapacağım? Arkadaşlar, ah bir dakika, Ali'den yardım isteyebilirim. Ama Ali'den nasıl yardım isteyeceğim? Bir dakika arkadaşlar, burada şurada bir gizli geçit kazabilirim aslında kendime. Evet, şurada gizli bir geçit kazacağım arkadaşlar kendime. Sonra en aşağıya ineceğim. Evet arkadaşlar bakın. Gör Evet arkadaşlar bakın şöyle kendime bir tuzak. Evet arkadaşlar bakın şöyle kendime bir tünel kazdım. Bakın. Evet arkadaşlar tüneli kazdım ama baksanıza buraya düştüm. Buradan nasıl çıkacağım şimdi ben? Evet şuraları da kırmam lazım. Arkadaşlar bakın gördünüz mü, kurtuldum sanırım. Evet tünel kazdım ve tünelden çıktım. Bakın arkadaşlar tünel burada, görüyor musunuz? Bu şekilde bir tünel kazdım ve arkadaşlar buradan dışarı çıktım. Aha bak koyun shaun kazmasını da burada unutmuş. Ulan koyun shaun, şimdi senden intikam almaya geliyorum. Arkadaşlar şöyle hemen gidiyorum ve koyun Shaun'u bulup.
Aa, sen nasıl çıktın ya? Sen nasıl çıktın oradan? Gel lan bakalım buraya.
Aha!
Gel lan.
Aa, hemen kaçın arkadaşlar, hemen diğer dünyaya gitmem gerekiyor. Koyun shaun geliyor. Aa, hemen şöyle kaçalım arkadaşlar. Koyun shaun gelmeden diğer dünyaya gidelim arkadaşlar. Nerede bu koyun shaun? Aa geliyor. Koyun shaun geliyor. Aa, arkadaşlar beni aşağıya atacak. Hayır olamaz. Olamaz arkadaşlar, kaçmam lazım. Kaçıp hemen o portalın içine girmem lazım.
Gel buraya.
Hayır koyun shaun sal beni. Al lan bakalım sana. Aa, arkadaşlar hemen portalın içine girelim. Oo, şöyle ve oh. Oh be. Evet arkadaşlar. Ali ne yapıyorsun Ali?
Ya Onur ya, var ya yıllardır seni burada bekliyorum. Bir yıl oldu ya, sen ne yapıyorsun?
Ya başıma gelmeyen kalmadı. Koyun shaun exe beni gizli bir kafesin içine hapsetti. Ben ona yardım etmiştim. Ondan sonra o beni gitti gizli bir kafesin içine hapsetti. Sonra ben de ondan kaçıp hemen geri geldim. Hadi gel gidelim. Gel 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 gel. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Video like atmayı ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Şu an etrafımda çıkmış olan yeni videoları hemen izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.